Fitizm YouTube kanalına tekrar hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda uluslararası dilde bilinen şekliyle love handles'larımızdan nasıl kurtulacağımızı hep birlikte öğreneceğiz.
Evet, bir antrenmanımızın daha sonuna geldik. Umarım bu video ile birlikte sizi hedeflerinize bir adım daha yaklaştırabilmişizdir. Fitizmle kalın, sağlıklı ve fit kalın. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.